Arkadaşlar GP Oyuncak kanalından herkese merhaba. Ben Sena.
Ben de Lena.
Bugün sizi çok heyecanlı bir oyuncakla baş başa bırakacağım arkadaşlar. Magic Mixies Sihirli Lamba. Ve hepimiz heyecanlıysak eğer hadi başlayalım. Arkadaşlar sihirli lambamıza bakın. Harika görünüyor, harika. Ben bayıldım gerçekten.
Evet.
Buradan da bir tane kullanım kılavuzu çıktı. Şimdi hemen başlayacağız. Lena'cığım biliyorsun ki konu Magic Mixies ise onu tasarım moduna almamız lazım. Arkadaşlar burada altından tasarım moduna alıyorum hemen. Harika sesler çıkıyor. Evet. Ve arkadaşlar
Sena. Ah. Sena, içinde biri uyuyor sanki.
içinde bir şey var. Arkadaşlar bunun içinde uykucu bir Mixie olabilir mi sizce? Hadi hemen onu uyandıralım.
Hadi. Sena, sanırım ön mücevher düğmesine basarak zili çalmamız gerekiyor. Hadi bakalım.
Uyandı. Evet. Arkadaşlar Mixie'yi uyandırdık.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bu yüzyıllardır bekleyen bir sihirli lamba olduğu için bence kumlarını dökmemiz lazım. Sesleri duyuyor musun?
Duyuyorum.
Şimdi sihirli lambayı ovalama vakti.
Hadi.
Biraz daha ovalaman lazım galiba. Arkadaşlar gökkuşağı renklerine bak. <gasps> Dumana bakın.
Sena. Şuna bak. Şuna bak Sena, çok güzel. Kilidimizi açıyorum.
Arkadaşlar burada mavi kısma getirdik ve kilidimizi açıyoruz.
Ve kapağımızı açtık Sena.
Arkadaşlar şuna bakın. Sihirli bir tane yüzük çıktı.
Sena, sesi duydun mu?
Sanırım aynı sesi çıkarmamız lazım.
Hadi.
Başarılı olduk mu? Evet, ses engelini aşmışız. Yani yeşil parlıyor. Tebrik ederim.
Sena bak. Görüyor musun? Beyaz oldu. Biraz daha. Sena, tekrar duman çıkıyor.
Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi de turuncu kısma çevireceğiz.
Şimdi
Ve bakalım bu sefer içinden ne çıkacak?
çevirdim. Hazır mısınız?
Arkadaşlar mücevhere bakın. Pes pembe şahane görünüyor. Bir dakika, bir dakika.
Yoksa bunları birleştirecek miyiz?
Sihirli yüzüğüme takıyorum. Şuna bakın. Galiba şimdi birazcık sihirli lambamızı sallamamız lazım. Al bakalım.
Anlaştık. Ve o zaman Sena, renkler değişiyor.
Şimdi beyaza çeviriyoruz arkadaşlar. Aa! Şuna bak. Şuna bak. İnanamıyorum. Günaydın.
Sonunda uykucu Mixie'yi uyandırdık ve sihirli lambadan çıkardık arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel. Yumuşacık Sena.
Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar sihirli lambanın içinden Mixie'yi çıkardık ve onun 3 farklı modu var. Dilek modu, oyun modu ve sohbet modu. Dilek modu için sihirli yüzüğümüzü kullanacağız. Hazır mısın Lena'cığım?
Hazırım.
O zaman içimizden bir dilek tutalım.
Hadi bakalım.
Ben tuttum.
Ben de tuttum. <laughs> Tamam.
O zaman yüzüğü şöyle bir sihirli mücevhere tutacağız ve yeşil olursa dileğimiz gerçekleşecek, kırmızı olursa gerçekleşmeyecek. Bakalım neler olacak. <gasps> Yeşil!
Olacak.
Arkadaşlar umarım siz de bizimle birlikte bir dilek tutmuşsunuzdur. Çünkü sizinki de gerçekleşecek. Arkadaşlar oyun modu için mücevheri yanarken böyle karnı ufacık bastırıyoruz.
Seslere bak Sena.
<gasps> Arkadaşlar çok tatlı sesler çıkarıyor.
Evet.
Şimdi de sohbet moduna geçeceğiz.
Hı hı.
Sohbet modunda onunla birazcık konuşabiliriz. O da bize Mixie'ce cevaplar verecek.
Hadi o zaman.
Mixie nasılsın?
Sanırım iyiyim dedi. <laughs>
Bence de arkadaşlar Mixie'ce konuşuyor. O yüzden anlaması biraz zor olabilir. <laughs>
O zaman başka sorular soralım.
Mixlink'cim, GP Oyuncak kanalına abone olmaya ne dersin? Bence çok iyi bir fikir diyor.
Kesinlikle. <laughs>
Sihirli videolarımızı beğeniyor musun?
Tabii ki beğeniyorum diyor.
O zaman arkadaşlar siz de bu sihirli dünyada bizimle olmaya devam etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.